Selam. Bugün senin için topladığımız kaynaklara giriyoruz. Blender'ın açık kaynak filmi Sprite Fright'ın yapım notları ve makaleleri. Amacımız ne? Bu animasyonun tasarım felsefesini, set düzenleme tüyolarını ve karakter modelleme süreçlerini senin için özetlemek. Özellikle o basit görünen ama aslında bayağı kafa yorulmuş tasarımların sırrına ermeye çalışacağız. Hazırsan başlayalım.
Evet, bu kaynaklar ilginç çünkü şu simplicity dedikleri prensibi, yani basitlik içindeki karmaşayı çok iyi anlatıyorlar. Bir de kısıtlamaların, hani teknik ya da bütçesel sınırların sanatsal tarzı nasıl etkilediğini görmek açısından da güzel. Karakterden sete bayağı yaratıcı çözümler var.
Benim notlarda ilk gözüme çarpan filmin genel tarzı oldu. Yönetmen Matthew Luhn böyle minyatür bir dünya hissi istemiş ve her şeyi chunkification diye bir süreçten geçirmişler. Yani ne demek bu? İrileştirme, daha tok gösterme gibi bir şey sanırım.
Aynen, daha büyük, ana hatları belirgin şekiller. Hani oyuncak gibi düşün. İnce detaylardan özellikle kaçınmışlar. İşte burada Ricky Nierva'nın simplicity kavramı devreye giriyor. Olay şu, bir şeyi en temel formuna indirge ama sonra o basitliğin içine seçici detaylarla, dokuyla falan bir derinlik kat. Yani her şeyi dümdüz yapma.
Detayları akıllıca seçmek yani.
Kesinlikle. Modellemeden renklendirmeye her aşamada bu yaklaşımı görüyorsun.
Vay be, şu da acayip ilginç. Yapamadıkları şeyler de tarzı belirlemiş resmen. Mesela başta kumaş ve saç simülasyonu planlamamışlar. Bu da kıyafetlerin daha yapışık durmasına yol açmış.
Evet, o yüzden biraz kauçuk hortum animasyon stili çıkmış ortaya. Hani eski çizgi filmlerdeki gibi esnek kollar, bacaklar.
Ha evet, biliyorum o tarzı.
Sonradan saç için fikir değiştirmişler ama yine de kalın ve basit tutmuşlar o estetiği bozmamak için.
Ama tabii basitlik derken işin kolayı değil bu anladığım kadarıyla.
Hiç değil. Tasarımcılar başta detaylarda biraz boğulmuşlar hatta. Mesela karakter Ellie'nin kafası küre gibi olsun istemişler. Ama dümdüz bir küre de itici dururmuş. O yüzden hile yapmışlar. Yandan fasulye gibi, önden yuvarlak ama göz çevresi daha düz. Basit görünüyor sadece.
Anladım. İşin sırrı o zaman basit görünen ama aslında düşünülmüş karmaşık şekiller yaratmak. Hatta animasyonda bile hilleler varmış. Ağız ifadeleri hep kameraya bakıyor, yüze yapışık kalıyor falan. O illüzyonu satmak için yani.
Aynen öyle. Hepsi o basit havayı vermek için.
Peki setler? Karakterleri nereye koymuşlar? Notlarda ilk adım layout diyor, yani yerleşim planı.
Evet ama o plana da körü körüne bağlı kalmamışlar. Kamera açısı değişebiliyor, nesneler yer değiştirebiliyor. Esneklik önemli. Nesneleri Blender içinde koleksiyon olarak gruplamak bu yüzden işe yarıyormuş.
Bir de şey diyor, set düzenleyicinin işi sıfırdan dünya kurmak değil.
Doğru. Hazır konsept çizimleri var, bir de model kütüphaneleri var, ağaçlar, kayalar falan. Bunlarla başlıyorlar. Bu hem hız katıyor hem de tutarlılık sağlıyor.
Sonraki aşama için iyi görünene kadar etrafa bir şeyler serpiştirme demişler ama şakayla karışık tabii.
<laughs> Evet. Blender'ın yeni araçları şu Geometry Nodes falan bu işi kolaylaştırmış diyorlar. Hani prosedürel olarak detay ekliyorsun ya.
Evet, o sistem bayağı güçlü. Bir de şeyi unutmamak lazım. Işıklandırma. Geçici ışıklarla setin nasıl duracağına bakmak önemliymiş.
Ve tabii en kritiği optimizasyon. Seti hem animatör hem ışıkçı için hazırlamak lazım. Animatör için performans yani akıcılık önemli.
Yüksek FPS yani.
Evet. Işıkçı içinse detay lazım. O yüzden Blender'daki Simplify ayarı ya da işte o yosun, çimen gibi ince detayları çalışma ekranında gizlemek. Bunlar performansı artırıyor. Tabii düzgün isimlendirme, koleksiyonları mantıklı kullanma bunlar şart.
Çok yakın çekimler için de akıllıca bir yöntem bulmuşlar. Tüm seti baştan detaylandırmak yerine o sahneye özel detayları sonra ışıklandırma aşamasında ekliyorlarmış.
Aynen, bu da iyi bir optimizasyon tekniği.
Karakter modellemeye dönersek, orada da ilginç bir nokta var. Şu 2D'de bitirip sonra 3D'ye geçme hatası diyorlar.
Evet, yaygın bir yanılgı o. Kaynaklar diyor ki 3D modellemeye daha erken başla, zaman kazanırsın. Çünkü o ilk 3D denemeler 2D çizimdeki fikirlerden hangisi çalışıyor, hangisi çalışmıyor onu çok hızlı gösteriyor.
Modelleme sadece teknik bir iş değil yani. Tasarımın bir parçası.
Kesinlikle. Hatta modeli o sıkıcı T pozunda sunmak yerine karaktere uygun bir pozda, ifadeli, iyi ışıkla sunmak fikri daha iyi satıyor diyorlar. Teknik detaylar hani retopoloji, rig hazırlığı onlar sonraki iş.
Tasarımın hikayeye göre şekillenmesi gerektiği de vurgulanmış. Karakter nasıl hareket edecek, neyle etkileşecek?
Mesela sprite'ların şapkaları büyük ya, el ele tutuşmalarını engelliyorsa bunu erkenden fark edip ya tasarımı ya sahneyi değiştirmek gerekiyor. Mantıklı.
Sürekli geri dönüp düzeltme yapmak, yani iteratif çalışmak şart o zaman.
Aynen, değişikliklere açık olmak lazım.
Detayları sona bırakmak, mümkünse non-destructive yani geri alınabilir yöntemler kullanmak akıllıca. Eski versiyonları saklamak da önemli tabii.
Bir de tüm ana karakterler üzerinde aynı anda çalışmak tutarlılık için kritikmiş. Tek tek değil de grubu bir arada görmek lazım.
Evet. Sonra da ifade testleri yapıp karakterin genel stilini, hareket tarzını, kısıtlamalarını içeren bir stil rehberi oluşturup, temiz dosyalarla birlikte diğer departmanlara, işte retopology, rigging, animasyon ekiplerine teslim etmek gerekiyor.
Gördüğün gibi Sprite Fright gibi dışarıdan basit, sevimli görünen bir işin arkasında ne kadar çok düşünce, deneme yanılma ve şey var. Akıllıca hileler var. O simplicity dedikleri sadece başlangıç noktasıymış meğer.
Kesinlikle. Asıl olay o basitliği korurken gereken çekiciliği, derinliği katabilmekte. Hatta teknik kısıtlamaların bile yaratıcılığı nasıl körüklediğini görmek müthiş.
Bu sohbetten sonra belki sen de şunu düşünebilirsin. Kendi yaratıcı işlerinde karşılaştığın bir kısıtlama aslında seni hiç beklemediğin daha özgün bir çözüme götüren bir fırsat olabilir mi acaba?